Sen acıktın mı? Gel bakayım. Hadi gel dur. Ezilme ama bak. Ezilme, ayağımın altındasın ya. Ezilme ya. Üçkağıtçısın. Gel ben sana mama vereceğim. Evet arkadaşlar. Günaydın. Yekdâhi T V'den selamlar, saygılar. Tabii dolapları falan görüyorsunuz. Sen bekle orada kızım. İçeri girme yok. Hayır bekle. Bir dakika bekle bakayım bir. Ben sana mama vereceğim ama şimdi. Bekle. Orada bekle ama bekle bekle bekle. Hı, bekle. Bak şimdi ben sana. Aferin bekle orada. Mama getiriyorum ben sana. Gel bakayım sen neredesin gel. Gel yanıma gel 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 gel. Ben seni yerim ben seni. Bebiş. Ben sana şimdi mama vereceğim değil mi? Hadi gel bakayım bebiş gel. Gel kapımızı çekelim. Gel yanıma. Gel yanıma bak. Ey! Ama öyle şımarma yok. Niye bana vuruyorsun? Gel buraya. Heh. Hadi gel. Bak ya, ya bak ya, buna bak ya. Ben bunu ne yapayım ya? Burada, burada. Aha, aha. Hadi ye, ye. Ye, bücür. Tamam bebiş, tamam, tamam, tamam. Tamam ya, ya çekme gel. Gel, gel. Bak, aha, aha burada hadi mama ye hadi. Aferin hadi mamanı ye hadi. Hadi aferin sana. Ya eşeklik yapmıştım, mamanı ye hadi hadi. Hadi bebiş hadi ben gidiyorum. Mamanı ye. Gitmeyin mi? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sabahın köründe kapıdan çıkar çıkmaz kesinlikle birileriyle karşılaşıyoruz böyle. Ondan sonra da dayanamıyorum. Yolun yarısından geri dönüyorum. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Aman da bu kafayı yemiş ya. Ya sen kafayı yedin mi ya? Hı? Hı? Yapışkan. Sen Japon yapışkanı mısın? <laughs> Gel tamam hadi gel. Evet videomuzu burada noktalayalım bu kedi bölümünü. Ondan sonra diğer çekme işlerine devam edeceğiz. Bak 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 bak. Günaydın değerli Yekdâhi T V izleyicileri. Şu anda Köyceğiz'deyim. Bir matbaadayım. Tam benim istediğim, aradığım yer. Motoruma ay yıldız artı ismini yazdıracağım. Şu parlak jelatin gibi, ayna gibi parlayandan. Arkadaş sağ olsun yapıyor. Biraz sonra onun çıktısını alacağım. Gideceğim motoruma yapıştıracağım. Durum bundan ibaret. Her türlü baskı yapılabilir. Yer nerede diyelim burada? Köyceğiz'de. Okulla yan yana. Ama hangi okul? Okulun ismini alabilir miyiz abi?
Atatürk İlkokulu. Atatürk İlkokulu yanı Köyceğiz'de. Zaten karşısında göl var. Bir tarafında otobüs, eski otobüs durağı var, dolmuş durağı. Ee, bir tarafında da okul var. Bulursunuz. İhtiyacı olan böyle şeylere buraya gelebilir. Arkadaşlar izin aldım, çekiyorum. Sağ olsun, teşekkür ederim kendisine.
Bayrak iki wing.
Evet, iki tane bayrak, iki tane wing. Ondan sonra baskıya vereceğiz. Çıktılarını alıp götürüp motorun üzerine yapıştıracağız. Evet değerli dostlar, çıktılarımız şu anda ortaya çıkmak üzere. Son işlemler yapılıyor. Üzerine galiba başka bir şey daha yapıştıktan sonra alıp gideceğiz. Ustamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Mekanı göstereyim yine size. Köyceğiz'e geldiğiniz zaman aklınıza herhangi bir fikir düştüğünde, ben çayla aram yok sabah sabah. Çay kahve pek aramıyorum ben. Teşekkür ettim. Ee, işiniz düştüğünde, böyle çıkartmalar gerektiğinde sizlere de, sizler de buraya gelebilirsiniz. Ben mekanı çok sevdim. Aradığım bir yerdi. Benlik bir yerdi. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ee, umarım benim gibi siz de geldiğiniz zaman memnun kalırsınız. Arkadaş itinayla yapıyor. Ben kendisini göstermemeye çalışıyorum. Sadece ellerini alıyorum arkadaşımın. Gerekirse de bir gün kısa bir röportaj yaparız. Devam edeceğiz çekimlerimize. Bizde kalıyorsunuz.
Evet, çıkartmalarımız hazır. Bitti. Şimdi alıp gideceğiz. Tabii buradan gitmeden önce de arkadaşlar da paramızı alacağız. Öyle gideceğiz. <laughs> Bu da işin esprisiydi. Bazen şaka yapmadan duramıyorum ben. Şimdi hesabımızı ödeyeceğiz arkadaşımıza. Ondan sonra mekandan ayrılacağız. Evet arkadaşlar, yapmış, yaptırmış olduğum çıkartmaları şimdi buraya yapıştıracağız. Bakalım nasıl olacak. Olur mu? Olur. Bu taraf temizlendi. Biraz da bu tarafı temizleyelim. Siz orada kalıyorsunuz. Evet, kolonya ile tertemiz yaptıktan sonra hop, düşme aşağı. Şimdi sabahki yaptırdığımız çıkartmaları bir getirelim bakalım buraya. Biz neyi göreceğiz, ne yapacağız? Bunlar ince işler arkadaşlar. Birinciyi böyle aldık. Şimdi soracağız size. Böyle mi yapsak? Böyle mi yapsak? Böyle mi yapsak? Ben diyorum böyle yapalım. Şu pozisyonda. Ve sırayla yavaş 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 gidiyoruz. Şimdi esas bunun üzerindekileri, üzerindeki folyoyu çok yavaş çıkartmam gerekiyor. İnşallah bozmadan çıkartırım. Ve umduğumuz gibi, hadi numara yapma. Hı. Hadi koçum. Haydi koçum. Evet. İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işlerimizi hallettik. Şimdi göle doğru yürüyorum. Kordondan yürüyüp eve çıkacağım. Bugün galiba veranda için ustalar gelecek. Verandanın komple kapanmasını yapacağız. Yani bir artı biri iki artı bire çevireceğiz. Verandanın dışında kalan bölümü de tekrardan veranda yapacağız. İşimiz çok. Evet değerli arkadaşlar, bugün Köyceğiz Gölümüzün pek neşesi yerinde değil. Biraz sisli gibi geldi bana ama hava da kapalı. Evet görüyorsunuz. Ama otuz derecedeyiz. Şu anda gerçekten ağır adımlarla yürüdüğüm halde terliyorum. Bayağı sisli gözüküyor buralar. Güzel bir havada tekrar gelip buralardan farklı görüntüler alıp sizinle paylaşmak istiyorum. Derken arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Her zaman olduğu gibi Yekdâhi T V'de kalıyorsunuz. Bildirim seslerini açıyorsunuz. Abone olmayı da ihmal etmiyorsunuz. Yekdâhi T V'den saygı, sevgi, hürmetler. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz, duyuşuruz.